Bir dinin ortaya koyduğu gerçekler vardır, esaslar vardır. Bir de bazen insanların kendi içinde bulundukları işte kültür, gelenek, örf, adet, toplumsal yapı, hayat anlayışı, bunlarla dini gerçekleri birbirine karıştırıp onu da sanki böyle bir din ambalajında insanlara sunması vardır.
Hı hı.
Şimdi bu konu tam da böyle bir konu. Yani çünkü mesela böyle bir soru geldiği zaman, yani bakın doğrudan demiyorum, dolaylı tek bir ayet örnek gösterilebilir mi bununla ilgili? Asla gösterilemez. Yani Kur'an'da hiç bu tarzda çıkartılabilecek bir ayet yok. Peygamberimizin hayatında gösterilebilecek bir örnek var mı?
Yok.
Yine yok. Şimdi bakın mesela Bakara Suresi'nin 228. ayeti. Diyor ki erkeklerin kadınlar üzerindeki haklarına denk, kadınların da erkekler üzerinde meşru hakları vardır.
Bu kadar.
Yani çok açık bir şekilde söylüyor Allah bunu. Yani işte Kur'an yönetimle ilgili neler esas alıyor? İşte işin eline verilmesini, adaleti, ehliyeti, işte liyakati, değil mi? İşi, istişareyi, bunları esas alıyor. Yani öte taraftan mesela Nahl suresinin 97. ayetine baktığımızda diyor ki erkek veya kadın kim mümin olarak iyi işler yaparsa onu mutlaka güzel bir hayat ile yaşatacağız.
Hı hı.
Ödüllerini elbette yapmakta oldukları en güzeli vereceğiz. Herhangi bir ayrım yapıyor mu Allah burada? Yani yönetim de güzel işe dahil değil midir? Güzel işe dahildir.
Evet.
Ya da mesela Hucurat Suresi 13. ayeti. Hani Allah katındaki üstünlüğü ifade eden ayet. Ey insanlar, yani biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Birbirinize tanışmanız için sizi halklar ve kabileler kıldık. Şüphesiz Allah katında en üstün olanınız takvada, yani duyarlı olmada en ileri olanınızdır diyor. Yani erkek olmak üstün olmaktır, kadın olmak üstün olmaktır şeklinde bir açıklama yapmıyor Kur'an zaten.
Evet.
Ama şimdi toplumlar erkek egemen yapıya sahip oldukları için geçmişten günümüze kadar bir şekilde Allah'ın göndermiş olduğu ayetler bile o erkek egemen yapıdan okunmaya veya bir şekilde oraya evrilmeye çalışılmış.
Hı hı.
Dolayısıyla burada problem dinde değil. Problem insanların anlayışlarında, insanların hayatı doğru okuyamamasında. Mesela Tövbe Suresinin 71. ayetinde diyor ki inanan erkekler, inanan kadınlar birbirlerinin dostlarıdırlar, yani evliyasıdır birbirinin, velisidir. İyilik ve güzellik belirlerine özendirirler, kötülük ve çirkinlik belirlerine sakındırırlar. Şimdi ne demek bu? Bunu birlikte yapacaklar. Yani Kur'an şöyle bir şey diyor mu? Erkekler bunu yapsın, kadınlar da evde oturdukları yerden bunu yapmaları için dua etsin sadece falan diye bir şey diyor mu? Böyle bir şey söylemiyor Allah.
Evet.
Dolayısıyla sorumluluklar eşittir. Yani eğer ki ahirette hesap eşitse, herkes Allah'ın huzurunda hesaba çekildiği zaman aynı şeylerden hesaba çekileceklerse o zaman sorumluluk da açık bir şekilde eşittir. Hani bu konu o kadar net bir konu ki ama ona rağmen maalesef bu türden sorular sürekli gelebiliyor. O yüzden hani insanların yorumların ötesinde Kur'an ne dediğine bakmaktır burada esas olan şey.
Bakması.